Pekala, ilk önce makarna istiyorum. Baksanıza. Kolay. Ah, bunu yapabilirim. Makarna mı? Pekala. Tamam, onları pişirmem gerekiyor. Hepsini tencereye atacağım. Ama sığmıyorlar. Tamam, sadece sokmalıyız. İşe yaramıyor. Belki de bu kaşıkla. Bu da ne böyle? Tamam, şimdi onları kıracağım. İşte böyle alın. Ah, ne yapıyorsun? Ocağı bile açmadın. Ve sakin olalım. Bana bak. Makarnayı sıcak suya indiriyorsun. Yakında kendileri yatarlar. Her şey çok basit, görüyor musun? Evet, gerçek makarna mağaza makarnasından yapılmıyordur. Ona ihtiyacım olacak. İçinde küçük bir çukur yapacağım. Ve oraya 2 yumurta kıracağım. İşte böyle. Şimdi hamuru yoğurmamız gerekiyor. Ve biraz da gıda boyası. İşte benim özel siyah hamurum da burada. Şimdi üzerini kapatacağım ve şişmesine izin vereceğim. Böylesi daha iyi oldu. Şimdi onu iyice açmamız gerekiyor. Tamamdır. Ve pizza bıçağıyla ince makarnalar yapacağım. Sadece birkaç dakika kaynatacağım ve özel mavi makarnam hazır. Harika görünüyor. Müthiş. Buraya ahtapot ekleyeceğim. Güzellik. Ne? Ketçap mı? Makarnaya mı? Siz ne yapıyorsunuz? Ah, tamam, bu ne?
Al, al, al bakalım. Ups, kaşık bükülmüş. Aa, çatal işe yarayacak. Şimdi makarnayı tencereden kazıyacağım. Büyükannem böyle olması gerekiyor mu? Hayır mı? Biliyordum. Bu ne kadar zor ya, aptal makarna. Ne yapacağım? Ha tabii ya. Hazır noodle. Açacağım. Sosu ve baharatları dolduracağım. İşte böyle. Ve sadece kaynar suyla dolduracağım. Şimdi üstünü örtmeli ve beklemeliyiz. Hepsi bu kadar ve hazır. Çabuk dene Stacy.
Come on! Cool!
Bu ahtapotlar mı? Aa, deneyeceğim. İğrenç. Bunu yemeyeceğim. Ama bu daha iyi görünüyor. Bakalım. Nefis. Bu benim en sevdiğim demlenmiş noodle mı? Onu çabucak yemek istiyorum. Ah evet.
Aa, bir dakika. Ne kadar acı. Ama hoşuma gitti. <laughs> Bu noodle en iyisiydi.
Ben kazandım mı? Yaşasın!
Pekala. Şimdi bu cipsleri istiyorum. Bunu halledebilir misiniz?
Ah kolay. Büyük anne her şeyi yapabilir. Seni izliyorum şef. Ah sorun ne? Endişelenme. Büyük annen şimdi harikalar gösterecek. Önce patatesleri soyuyorsunuz. Sonra ince dilimlere kesiyorsunuz. Ve şimdi dilimleri tereyağı bir tavada kızartmanız gerekiyor. İşte böyle. Aklında kaldı mı? Anladım. Şimdi temizleyeceğim. İşte böyle. Şimdi keseceğim.
Awesome!
Ve daha fazla yağ ihtiyacımız var. Bol bol ekleyelim. Hemen tam ateşte. Ay, yağ sıçrıyor. Neyse kalkanım var. Cips pişirmek çok eğlenceli.
Ah, benimkiler hazır. Deneme için bir tane. Ah evet, tam gereken mis. Şefimiz ne yapıyor? Bende her şey çok ciddi. Cipslerim tortilladan olacak. Şimdi onu üçgenler halinde keseceğim ve şimdi bir tavada hazırlayacağım. İşte böyle. Cipslerim hazır. Şimdi onlara peynir eritmemiz gerekiyor. Tabii ki brülörümle yapacağım. Güzellik. Onları peynirle kaplayacağım. İşte böyle. Ve süslemek için biraz misket limon. Neye bakıyorsunuz? Cipsler de restoran seviyesinde olabilir. Hey, orada bir şeyler yanıyor sanki.
Aa, hayır, cipslerim yanıyorlar. Onları derhal kaldırmamız gerekiyor. Neden ya? İyi olmuş sanki. Tadına bakmak ister misiniz? Tamam, şimdi onları peynir tozu ile dolduracağım. Evet. Ve daha çok. Şimdi deneyebiliriz. Bakalım.
Oh,
Tamam, biraz fena olmuş. Belki Stacy sever.
Ben de cipslerime sadece tuz serpeceğim. Hazır. Yemek zamanı Stacy. Afiyet olsun.
Come on! What?
Pek iyi görünmüyorlar. Tamam, şansımı deneyeceğim. Iy, tamamen berbat. Ama bunlar çok daha iyi. Çok lezzetli.
Cool!
Aa, bunlara ne olmuş? Bu patates bile değil. Hayır, teşekkürler. Büyük anne cipsin hepsinden daha iyi.
Yaşasın, büyük anne kazandı.
Şimdi ben marshmallowlu kakao istiyorum. Size güveniyorum. Hadi önce sütü bir tencereye dökeceğim. Ve oraya kakao tozu ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Şimdi de gizli madde çikolata. Onu da tencereye koyun ve tekrar karıştırmamız gerekiyor. İşte böyle doğru bardağa ihtiyacımız var. En sevdiğim, en iyi büyük anne, gördünüz mü? Evet. Şimdi kakaoyu dikkatlice bardağa dökeceğim. Ne kadar lezzetli, özel tarifim. Benim sıcak çikolatam da neredeyse hazır. Bir bardağa dökeceğim ve üzerine yumuşak bir marshmallow tabakası. İşte bu. Üzerine de sadesinden birazcık da gökkuşağı pasta süsü ve muhteşem resmen. Sakin ol büyük anne.
Oo, benimki de neredeyse hazır. Şimdi onu krem şanti ile dolduracağım. Süper lezzetli. Daha fazlasını eklemeliyiz. Biraz daha marshmallow ve tabii ki bonibon. Evet, şimdi Oreo kurabiyesi ve bir sürü çikolata şurubu. Tabii ki tatlı pipetler ve şeker bombam hazır. Al bakalım Stacy.
Vay be, işte bu çok havalı görünüyor. Çok lezzetli. Ve daha birçok farklı eklenmeler var.
Awesome!
Evet. Büyük annede ne var? Fena değil. Ama kesinlikle vay be de değil. Üzgünüm. Burada ne var? Lezzetli. Marshmallowlar da iyi. Kim kazanmalı acaba? Yine de ilk kakao en iyisiydi.
Oh, hadi ama gördünüz mü? Ben kazandım.
Gerçek bir pasta yapabilir misiniz?
Pasta mı? Evet, çok kolay. Şimdi kekleri kremayla ısıtacağım. Her katmanını. Şimdi onu bir kalp haline getirmeliyiz. Güzellik. Şimdi Kit Kat bana yardım edecek. Her bir çubuğa krema uygulayacağım ve onlardan kenarlar yapacağım. Üzerini de şekerlerle kaplayacağım. İşte bu benim tarifim.
İlginç tabii ama ben vazgeçmeyeceğim. Şimdi kekleri kesip onlara ihtiyacım olan şekli vereceğim. İşte böyle. Bir kemerim oldu ve şimdi onu renkli bir kremayla gökkuşağına dönüştüreceğim. İşte böyle. Bulut ekleyeceğim. Ayrıca ona böyle güzel bir yüz yapacağım. <laughs> Çok tatlı değil mi?
Keklerim zaten kremayı %100 içine çekmiş. Şimdi havalı bir şey yapacağım. Plastik bir silindir yerleştirdim. Karamelleri eriteceğim ve hepsini içine dökeceğim. Oraya biraz pasta süsü ekleyeceğiz bu arada. Şimdi silindiri açıyorum. Evet, karamel şimdi tüm pastayı kaplayacak. Şuna bakın ne kadar güzel. Vay be, Stacy buna bayılacak.
Vay be, ne güzel bir gökkuşağı. Tadına bakalım. Ayrıca çok lezzetli.
Oh, really?
Aa, bu pasta da şekerden yapılmış. Ne kadar havalı. Parmaklarınızı yersiniz resmen. Bu ne peki? Berbat görünüyor. Tadı da kötü. Hayır, istemiyorum. Bu sefer gökkuşağı kazanıyor. Aferin şef. Sonunda hak ettiğim gibi takdir edildim.
Ne küçük bir kaktüs. Ama en büyüğü gibi keskin. Çok acıttı.
Ama ben bu kadar kocaman kaktüs aldım. Hayır, kocaman değil. Yanlışsın. En büyüğü bende. Onu nasıl yiyeceğim?
Hadi Lili, başaracağına inanıyorum.
Ben bunu başarabilirim ama önce sen.
Bununla bir şey yapmalıyım. Onu yemek istemiyorum böyle dikenli. Sanırım bir fikrim var. Tam gereken maşa yardımcı ediyor bana. Önce burayı temizledik ve şimdi yiyebiliriz. Baksanıza tadına baktım. Aa, ne kadar iğrenç ve çok acı. Oh, tamam, hayır, yemeyeceğim. Hadi şimdi senin sıran.
Yes! Sanırım başka seçeneğim yok. Ama benim bir fikrim var. Evet, şimdi bu kaktüse nasıl göstereceğim? Ve hiçbir diken beni korkutmuyor. İşte böyle bir kaktüs gördün mü? Benimle şaka yapılmaz. Artık bunu yiyebilirim. Teşekkürler çocuklar ama yine de korkuyorum biraz. İştah açıcı değil. Evet, tadı şekerden çok kötü, acı bir şey. Ama pes etmiyorum. Hayır, artık yapamıyorum.
Hadi yapabilirsin, hepsini yemelisin.
Ama hiç istemiyorum. Hiç iştah açıcı değil. Aa, tamam, güçlüyüm, başarabilirim. Aa, bunun lezzetli bir şey olduğuna hayır, çalıştım ama yapamadım. Artık yapamıyorum. Senin sıran Lili. Uf, tamam. Ben de bunu yemek zorunda olduğumu neredeyse unutmuştum. Aa, bunu kullanacağım. Mike'ın cımbızını. En önemlisi acele etmemek. Birer birer götüreceğim.
Aa, bu çok uzun sürecek. Sanırım süreci nasıl hızlandıracağımı biliyorum.
Ya sorun ne? Buna ihtiyacım yok.
Pekala, bekleyeceğiz.
Dikenleri koparıyorum, çıkartıyorum. Kaktüsün böyle tatlı olması için. Ay, çok eğlenceli olacak, pürüzsüz olacak.
Tamamdır. Böyle acele etmeyerek yavaş yavaş yapacağım. Çok az kaldı. Sonunda başardım. Çocuklar baksanıza. Of, uyumuşlar. Neyse. Bakalım seni nasıl yiyeceğiz. Ve bir tane koparacağım. Fena kokmuyor aslında. Tadına bakalım. Hayır. Berbat. Tadı çok kötü. Kokusu daha iyiydi. Onu atmalıyım. Çocuklar hala uyuyor mu? Bu çok güzel. Bu korkunç tatlı kaktüsten kurtulacağım.
Oo, bu ses de neydi?
Aa, bilmiyorum. Bir şey duymadım. Aa, ne küçücük bir noodle. Jenny'de daha çok. Vay canına, Mike'da gördün mü ne kadar var?
Lily, belki önce sen başlıyorsun.
Pekala, hadi bakalım. Noodle'ım o kadar az ki onu böyle parmaklarımla yiyebilirim. Çok iyi çiğnedim ve sanırım şimdi yanacağım. Bu çok acıymış. Hayır, yardım edin. Oh, geçti sanki.
Aman tanrım, bu çok acı. Hadi Jenny sen dene.
Ah, bunu nasıl da yemek istemiyorum. Acı ama çatallarla kullanacağım. Böylesine ellerimle yiyemem. Tamam, ağzıma koyuyorum. Hepsini böyle bir kere de yiyeceğim. Bana bol şans dileyin. Hepsini koydum ve çiğniyorum. Aman tanrım. Ay, şimdi her şeyi çiğneyeceğim. Hayır. Yine acı. Olamaz. Yardım edin.
Jane, bizi şimdi yakacaksın. Dur.
Oh, aman tanrım. Galiba geçti. Ah, çok iyi ferahladım. Tamamdır Mike, şimdi senin sıran.
Aman tanrım, hayır, burada çok fazla acı noodle var. Hepsini yediğimde bana ne olacağını hayal etmekten korkuyorum. Aa, sanırım başlıyor, yanıyorum. Jenny, acilen yardım et, bana suyunu ver.
Her şey hazır. Lily, al şunu. Arkadaşımıza birlikte yardım edelim.
Oh evet, su çok iyi. Yardım etti. Teşekkürler kızlar. Ama önümde hala bir kova noodle var. Hepsini yemeliyim. Oh hayır, yine yanıyorum. Kızlar teşekkürler.
Kesinlikle buradayız. Hiç korkma. Aa, dur.
Oh hayır,
Suyumuz bitti. Ne yapacağız?
Oh no!
Oh, çok acı. Yakıyor beni. Hayır, bunu yapamam. Oh, çok acı. Oh, çok iyi olmadı. Pardon kızlar.
Awesome!
Ay, şu tatlı Nutella'ya bakın.
Benim Nutella'm daha çok bu arada. Ah, duyacağım galiba.
<laughs> Siz bende olana baksanıza. Kocaman Nutella kavanozu, çok mutluyum. Ben başlayacağım. İlk önce yemek için çok sabırsızlanıyorum. Sanırım nasıl yiyeceğimi buldum. Bu küçücük mutfağım bana yardımcı olacak. Bu küçük tavada küçük tostları kızartacağım. İşte böyle hazır. Ne kadar lezzetli. Tostlar harika görünüyor. Müthiş tostlarımın üzerine müthiş Nutella'yı süreceğim şimdi. Aa, tamamdır, başlıyoruz. Aa, ağzım sulandı.
Nice.
Tamam canım tost, hadi ağzıma gel. Ne kadar lezzetli. Bir tane daha istiyorum. Ve bir tane daha ve bir tane daha, daha fazlası. Çok lezzetli. Uf ya, Nutella'm bitti. Çok üzüldüm. Tamam, ne yapabilirim artık? Şimdi sen Mike.
Seve seve. Şimdi kavanozu açıp Nutella'yı lezzetli şekilde yiyeceğim. Tabii ki parmağımla. Her zamanki gibi böyle daha lezzetli. Özellikle Nutella bu kadar çok olduğunda. Oh, hiçbir parmağım ondan kaçamaz.
Evet Mike.
Hepsini yemek zorundayım son damlasına kadar ama elim sıkıştı.
Ha, sana yardım edebilirim.
Oh Lily, oh, teşekkürler Jenny. Böylesi daha iyi.
Okay.
Ve kavanozu da çıkardım.
Let's go.
Tamam Jenny, senin sıran.
Ah, sonunda ben tadına bakabilirim. Bunu çok bekliyordum. Gel bana tatlım. Ne kadar leziz. Ben de Nutella'ya bayılırım. Ama böyle bir kavanoz için gereken kaşık gerekiyor. İşte bu kocaman. Harika. Şimdi her şey mükemmel. Çok şanslıyım.
Ne kadar iştah açıcı yiyor.
Tamam, sanırım bu yeterli değil. Kepçe istemiyorum. Hepsini böyle doğrudan ağzıma dökebilirim. Aa, bunu hemen yapmalıydım. Ne kadar lezzetli. Tamam, sanırım artık doydum.
O ne kadar kirlisin. Şuna bakın, mini kola.
Ne var ya, ben de kocaman. Hayır çocuklar, kocaman ben de, hiçbir şey anlamıyorsunuz.
Let's go.
Pekala Mike, hadi önce sen ol.
Tamam. Önce minicik kolamı içeceğim.
What's the matter with you?
Minicik kapağı çıkardım. Aa, çok sertmiş.
Oh.
Küçücük ama çok lezzetli. Aa, müthiş. Ama çok azdı.
Hadi en sevdiğim kola bana gel. Şimdi seni içeceğim.
Ve bu arada kolama bal ekleyeceğim. Çok lezzetli bir şey olacak. Ve şimdi asıl önemlisi iyice sallamak. Bir sonraki adım böyle salladıktan sonra buzdolabına koymak. Pekala, hazır çıkarabiliriz. Ah, tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ve şimdi işte bu. Jöle oldu kolam. Aa, o kadar lezzetli ki durması imkansız.
Vay canına, çok iştah açıcı.
Bu lezzetli ama yapış yapış, yardım edin.
Her şeyi yedin, şimdi kendin kopar.
Tamam, böylesi daha iyi. Jenny, çok kirlisin ama neyse, şimdi benim sıram. Bu kadar kocaman bir boyut için gereken pipet gerekiyor.
Şimdi hiçbir şey görmüyor. Biz de içelim biraz.
Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz? Bu ne böyle? Hayır. Gidin buradan, nasıl da utanmıyorsunuz? Gördünüz mü şimdi pipetlerinizi?
Of ya, görürsün şimdi, bir fikrim var. Hadi bana yardım edelim. Hadi bir parti olsun.
Aa, bu ne böyle? Ne yaptınız? Bu kadar köpük var.
Ah, evet, planımız işe yaradı.
Hayır, sırılsıklam oldum. Ya öyleyse neyi bekliyoruz? Hemen anahtarı kutudan çıkaralım. Ama şimdi bunu yapmaya korkuyorum biraz. Hadi taş, kağıt, makas. Of ya, neden kaybettim ben? Anahtarı almak için oraya girmem gerekecek. Ya anahtardan başka kutuda çok korkunç bir şey varsa? Aa, ıslak bir şey, korkuyorum. Neden balık kokuyor? Tamam, toparlanmalı ve yine de o aptal anahtarı almalıyım. Aa, hayır, bu kesinlikle anahtar değil. Bu bir balık. Aa, peki neden bu kadar panik yaptım ki? Zararsız bir şey. Onu serbest bırakalım ve geriye kalanları alalım. Hadi açalım. Baksana. İlk turuncu kasadan başlayalım. Umarım içinde havalı bir şey vardır.
I've got it.
Hayır. Bomba. Hiç hoş değil. Hemen kaçmalıyız. Neden bu kadar korktun? Ay, bomba kaç. Dur, bir fikrim var. Ama önce tel kesicilere ihtiyacım var. Bir yerlerde vardı burada. İşte bu, buldum. Şimdi sadece bazı kabloları kesmemiz gerekiyor. Asıl önemli olan hangisinin olduğunu tahmin etmek. Kırmızı olsun. Vay canına. İşe yaradı. Aa, erken sevindik. Artık hepimiz siyah kül olduk. Pekala olsun. Bu fırçayı çıkardığını gördüm. Bununla kendimizi temizleyebiliriz.
Elis, temizlik yapmayı bırak. Bir sonraki kutuya tırmanmanın zamanı geldi. Bu sefer senin sıran. Ah, çok korkuyorum. Belki orada korkunç bir şey var. Ah, tamam, umarım her şey düzelir. Aa, bu zararsız bir şey gibi görünüyor. Vay be, bu jelibon ayısı. İşte bu. İçinde kolayca bir anahtar bulabilirim. Bu arada ben bunu yaptım işte. Aferin sana, acele et, ikinci kasayı aç. Mor anahtar mor kasayı açması gerekiyor. Bu arada bu benim en sevdiğim renk. Ay, keşke Lili'yi dinleseydim. Şimdi tüm yüzüm parlıyor. Bu kötü bir şey mi? Şu parıltılara baksana, ne kadar güzel. Onların yardımıyla gözlerimi böyle çizebilirim. Bir sonraki anahtarı almak için acele etmeliyiz. Aa, şimdi tam zamanı. Geçen sefer jelibon ayısı vardı. Belki bu turda da şanslı olurum. Garip. Garip ve sıra dışı bir şey var. Aa, bu topun içinde ne olduğunu anlayabilecek miyim? Aa, süper, işte anahtar burada. Mavi anahtar mavi kasayı açması gerekiyor. Belki de bu sefer en azından lezzetli bir şey alırız. Bakalım. İlginç. Onu böyle çekersen ne olur? Vay canına. Gökyüzünden mavi bir şeyler dökülüyor. Ama çok az. Lili, tekrar çek. Harika. Vay canına, baksana bu sakız. Umarım bu sefer şanslı olurum. İçinde ne var acaba? Aa, bu ne? Hadi acele et. Tamam.
Okay.
Sadece bu sefer tabakta çok tatsız bir şey var sanki. Aa, bu bir solucan. Lili, hayır, al şunu. Korkuyorum. Of, ben de korkuyordum ama anahtarı buldum. Pembe anahtarla pembe kasayı açalım. İçinde ne var acaba? Aa, artık her tarafım köpük içinde. Neyse, sen neden gülüyorsun? Al sana da biraz köpük. Hadi ama çok eğlenceli bence. Sanırım gidip bakalım orada ne var. Yeşil kutu tam gereken, yakında ilginç bir şey bulacağız. Sadece anahtar gerekiyor. Ama ne var kutuda anlayamıyorum. Timsah mı, yılan mı? Aa, bakalım. Ay, bu kurbağa mı? Unutmuşum onu. Ne kadar korkunç. Ama kurbağa bana kasayı açmayacak. Anahtarı bulmam gerekiyor. İşte bu, buldum. Pekala Alice, yeşil kasayı açmaya hazır mısın? Hadi bakalım. İlginç. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Düğmeye basarsanız ne olur?
Yahoo!
Vay canına, bu gerçek para. Hayır, çoğu benim olmalı. Zaten havalı silahım var. Harika para veriyor. Onlarla bir sürü şey alabilirsiniz.
Oh, really?
Dur. O para benim. Alice, senin için daha iyi bir fikrim var. Git anahtarı bul. Keşke orada kötü bir şey olmasa lütfen. İğrenç bir şey olmasın. Of ya, bu ne? İşte bundan korkuyordum. Yapış yapış bir şey. Çiğ yumurtaya benziyor. Ama orada anahtarı bulmalıyım. Ah, sonunda. Oley! Lily, sırada kasanı açma zamanı. Belki de onu açmak istersin. Tabii ki. Hayır, yere çekil. Burası benim kasam. Bu sefer ben bakacağım içinde ne var. Evet, <laughs> gerçekten çok havalı. Şimdi Alice sarı tüylü bir tavuğa benziyor. Komik değil. Şaka yapmak yerine anahtarı bul.
Come on!
Ben de anahtarımın lezzetli bir şeyle olmasını istiyorum. Bakalım. Ay, yine şanssızım sanki. Orada kötü bir şey var. Belki de sanki bana öyle geldi. Tabii ya, öyle gelmiş. Bu yeşil jelibon. Bayılırım marmelata. Çok lezzetli. Jelibonu çok sevdim. Şimdi anahtarı da alabilirim. Buldum. Pekala, bir sonraki kasayı açıyorum. Belli ki en azından orada tatlı bir şey olmalı. Düğme mi? Ona basabilir miyim lütfen? Yalvarırım. Tamam, yaşasın. Acaba ne olacak? Sıkıcı. Sadece bir düğmeymiş. Hiçbir şey olmuyor. Aa, belki de veriyorlarmış. Aa, neden sen bastın ama benim üzerime geldi? Bu haksızlık. Ay, yine anahtarı bulma sırası bende. Acaba bu sefer kutuda ne var? Bakalım. Aa, saç mı? Iy. Aa, bu ne böyle? Bu saç ama kimin saçı? İğrenç bir şey, bana neden attın? Ha, tamam, görürsün sen. Ve işte anahtar burada. Tamam, gri anahtar gri kasa için. Belki en azından şanslı olurum. Bakalım. Sonunda. <laughs> Lili bak, burada Hubba Bubba var. Hepsini yiyeceğiz. Hadi daha önce hiç böyle gümüş sakız görmemiştim. Acaba ne kadar lezzetli. Çok lezzetli. Aa, son kutu. Bizi nasıl şaşırtacak acaba?
Vay be! Cips. Sonunda en azından biraz yiyebilirim. Kesinlikle cip parçasıyla sınırlı kalmayacağım. Hepsini yiyeceğim. Leziz.
Yes!
Böyle bir atıştırmadan sonra anahtarı bulabilirim. İşte burada. Pekala. Alice, son kasayı açmak için geriye kalanlar kaldı.
Okay.
Ve burada bir tane anahtar daha var. Yaşasın. Galiba onun yardımıyla parmaklıklar arkasından çıkacağız. Sonunda kurtulduk. Süper.